Yeni videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir konseptle karşınızdayım. Gerçi kanalımda her türlü konsept mevcut. Ama bu sefer düğüne hazırlanıyoruz. Ve makyajımızı birlikte yapıyoruz. Kıyafetimizi birlikte giyiyoruz ve saçımı bambaşka bir hale getireceğim. Hep birlikte bunları yapacağız şimdi. Bu arada 2 saatim var. 6'ya kadar tamamen bitmiş olmam lazım. Ama saçım beni çok uğraştıracak diye düşünüyorum. Hızlıca bir yüzümü nemlendireceğim önce. Aklımda bir makyaj var. Hemen size göstereyim onu da. Bu arada videoya başlamadan önce beni takip etmiyorsan takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmazsan da sevinirim. Ben baz olarak nemlendirici kullanıyorum. Yapacağım makyaj aslında şu tonlarda olacak. Ay parlıyor. Şöyle bir şey. Ha, şöyle daha iyi. Böyle bir şey düşünüyorum. Eğer yapabilirsem deneyeceğim. Bunu da deneyeceğim şimdi. Öncelikle göz makyajından başlayacağım. Kaşımı sonra yapacağım. Manhattan'ın concealer'ını kullanıyorum. 002 numarası. Şöyle gözüme pıt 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 süreceğim. Şöyle pıt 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 pıt. Sonra bunu yediriyorum, yediriyorum, yediriyorum. Sonracığıma gözlerime önce şu tonlarda bir şey uygulayacağım. Catrice'in far paleti. Şöyle. Şununla gözlerime şöyle pıt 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 yapacağım şöyle. Aslında bantla yapacaktım bugün ama o kadar vaktim yok. Bantla nasıl olur bilmiyorum. Ne eksik biliyor musunuz? Ayna. Aynayı alıp geliyorum. Evet. Makyajımın tabanı bu şekilde. Bu farı uyguladım. Üzerine şundan geçtim. Şu. Bu da Rival'in şu serisi. Turuncu ve kahveyi karıştırdım. Şu renk oldu. Şimdi gözüme böyle bir karışık bir renk yapacağım. Önce biraz turuncu uyguluyorum. Komple şu şeye, sadece şu göz kapağıma uyguluyorum. Şu an böyle. Üzerine kahve geçiyorum. Şöyle oldu. Şu an görünen bu. Fırçamda pembelikler varmış. O yüzden pembe pembe oldu. Çok rahatsız oldum. Sildim. Sonra tekrar concealer'ımı sürdüm ve önce kaşlarımı yapmaya karar verdim. Flormar'ın 402'siyle de şekil vereceğim. Şöyle. Böyle iyi şu anda.
Şu an böyle. Ama böyle bilmiyorum ya. Çok kalın kaş sevmiyorum ya. Bu biraz kalın oldu gibi. Neyse, göz makyajımı bir tamamlayayım. Bu çok kalın geliyor bana. Göz makyajımı tamamlayayım. Sonra eğer fazla gelirse yine silerim. İnşallah 2 saatte de yetişirim. Yine tabanıma açık rengi sürüyorum. Evet. Şuradaki koyu kahveden şöyle gölge yapacağım. Şöyle daha doğal bir görünüm versin. Göz kapaklarımı aydınlatacağım. Şurayı yapıyorum. Şöyle göz daha iri duruyor çünkü. Bayağıdır da makyaj yapmadığım için insan gerçekten unutuyormuş. Evet, şöyle. Şimdi bir kahverengi farla bir eyeliner çekeceğim. Şöyle bir çizgi attım. Şöyle bir geldim üçgen. Sonra şurayla birleştirdim. İçini dolduruyorum. Evet, şu an şöyle. Yani açınca da güzel, kapatınca da. Bir bakayım. Aynen. Şimdi bu tarafa çekiyoruz. Önce şöyle bir çizgi çiziyorum. Sonra şöyle çiziyorum ve şöyle yapıyorum. Daha mı yukarıda oldu sanki? Bayağı yukarıda oldu bu. Bunu siliyorum. Çok heyecanlı. Acaba yetişecek miyim? Daha saçım var. Asıl saç sıkıntı. Çünkü saçımızı boyayacağız. Bambaşka bir hale getireceğiz.
Oldu en sonunda oldu bim bam bom. Rüyalarım gerçek oldu bim bam bom. Duyduk duymadık demesin hiç kimse. Böyle makyajın çok güzel olur ama düğüne gideceğin zaman yaparsın gibi olur. Resmen şu an doğru gidiyor gibiyim. Siyahla çekmeye çalışacağım ama eyelinerlarım bitmiş. Ve bir türlü eyeliner çekemedik bugün Gül'e. Bakayım. Asla çekmiyor. Çekmiyor ya. Of. Hemen. Nerede benim diğer eyelinerım? İşte bu da. Şunu deneyeceğim. Bitmiş. O yüzden bunu şöyle çıkartacağım ve tersten takacağım arkadaşlar. Aslında içinde var ama asla gelmiyor. Sıçacağız ya. Şunu geçen hafta almıştım. Trend Up'ın. Sakın almayın arkadaşlar. DM'den bir defa kullandım sadece. Ben de böyle uygun markalı ürünlere hep şans vermeyi seviyorum biliyorsunuz. Birazcık kirli oldu ya. Şöyle yapacağım. Eyeliner'ım yok çünkü birazcık şurayı dağıtacağım. Üstüne buğu veriyorum. Birazcık daha yakınlaştırayım. Şimdi şöyle üstüne buğu vereceğim. Bu arada görseldeki şeyden çıktık birazcık. Bir de bu tarafa çekiyoruz şimdi. Çok gerildim ya. Çok gerildim. Olmuyor. İstediğim gibi değil ama fena da değil. Çünkü eyelinerım bitmiş. Ne? Göz kalemi. Göz kalemiyle denesem mi? Böyle kalsın. Hiç uğraşamayacağım daha fazla. Concealer sürmüş müydüm? Altıma concealer sürdüm mü? Hatırlamıyorum. İnanılmaz panik oldum. İnanılmaz panik oldum şu an. Şöyle evet. Şimdi çok hafif bir buğu vereceğim göz altlarıma. Neyle? Şu kahverengiyle. Ve şöyle oldu. Açık bir farı aldım. Beyaz renk. Şu farı alıyorum. Parlak. Şöyle göz pınarlarıma şöyle şöyle dokunduruyorum. Böyle oldu. Sonra buraya da dokunduruyorum. Böyle oldu. Şimdi temizleme işine geçiyoruz. Concealer'ımız.
Günlük hayatta makyaj yapmaya başlayacağım. Artık her yere düğün makyajıyla gitmeye karar verdim. Böyle aydınlık olsun. İstediğim gibi olmadı makyajım da. Hep bu eyelinerımın yüzünden. Kullandığım maskara Essence'in şu maskarası. Önce bununla şöyle bir dolgunluk vereceğim. Sonra teleskopikle uzatacağım. Bari kirpiklerimiz güzel olsun. Hemen cilt makyajıma geçiyorum. L'Oreal'le BB kremimi karıştıracağım. Concealer'ımı karıştıracağım. Şuraya. Sivilce olan yerlere, aydınlık görünmesini istediğim yerlere. Birazcık bu pişsin. O sırada hemen saçlarımızı yapıyoruz. Göz makyajım şimdilik böyle oldu. Yüz makyajım daha bitmedi. Highlighter süreceğiz, ruj süreceğiz. Ama önce ne yapıyoruz? Saçları, yani şöyle bir at kuyruğum var. Bunu düzleştireceğim şimdi. Bugün bambaşka bir Merve geliyor demiştim. Hemen şöyle tutam tutam düzleştireceğim. Şimdi konumuz değişti. Çünkü saçlarımızı yapacağız. Saçımı şöyle tepeden topuz yapacağım ve spreyle, bol spreyle böyle sıyıracağım böyle saçımı. Hemen başlıyorum. Evet, saçımı sıyırdım ve bol sprey sıktım. Hatta birazcık daha sıkayım.
Evet. Şimdi saçlarımızı boyayacağız. Şöyle bir spreyim var. Siyah, beyaz kapatma spreyi. Ama ben duşta çıksın diye şimdilik düğün için kullanacağım. Ve şimdi eşim her yerime sıkacak bunu. Hier.
Lass mal.
Okay.
So. So.
Jetzt. Und hinter auch. Warte, warte, ich möchte schauen. Wow, schön. Ja, okay, weiter.
Lass mal locker halten.
Ah, okay.
So.
Bir dakika. Hier kommt, nein. Okay. Gut. Tamam. Gut, und hier? Wow. Und hier?
Okay.
Ja, und schwarz sehr schön gemacht.
Ich muss Tablette. Ja?
Schwarz, was denkst du, Farbe?
Schaut gut aus, Alter.
Şimdi burayı topladık.
Ich liebe Schwarz.
Ya?
Ich weiß.
Burayı siyah yaptım. Oha! Bayağı etkileyici görünmüyor muyum? Neyse, yüzüm birazcık oldu ama ben onu temizlerim. Şimdi saçımızı takacağız.
Wer bist du?
<laughs> Hayatım, ich brauche Hilfe.
Wo ist meine Frau? Was brauchst du?
Ich weiß nicht, was kann machen.
Aber das sieht man ja.
Ach, warte, warte.
Aber das sieht man ja jetzt.
Ja, darum jetzt so.
Also, du musst hier irgendwas machen, Alter. Ja, genau.
Ah, siehst du hier ein bisschen hell.
Wo?
Bir dakika, ich mache erst so.
Ja, mach erstmal das vor.
Okay.
Ich kann mit Schwarz nachmachen.
Okay.
Oh, ist nicht mehr viel drin, Alter.
Ja.
Hier ist noch. Hier oben.
Ja, hier ein bisschen, ja.
Ja, hätte man neu kaufen sollen, ja. Das reicht, glaube ich, nicht.
Okay. Lass mich sehen, Hayatım. Ja, das ist gut halt.
Hier, mir gefällt es nicht.
Ja, hier ist, sieht man noch halt.
Gucken. Ah, ach ja, falsch gemacht. Leute, wer will ich? Kıyafetim böyle. Oha, schwarz Haare. Çok iyi ya. Ich finde sehr schön. Saçım böyle oldu. Şimdi size üstümü göstermek istiyorum ama nasıl göstereceğim? Düğün yerinden selamlar. Kombinim bu şekilde. Kesinlikle yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl buldunuz? Ne olmasaydı ne çok güzel oldu. Hepsini yorumlarda bildirin lütfen. Özellikle saçlarım hakkında görüşlerinizi bekliyorum. Çünkü herkes çok beğendi ve siyaha dönmemi söylüyor. Bilmiyorum, belki dönebilirim. Böyle. Aslında makyaj yaparken çok mutsuzdum ve çok aksilik yaşadım. Ama sonucun böyle oluşu beni inanılmaz mutlu etti. Kombinim hakkında fikirlerinizi bekliyorum.